Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Müslümana sövmek fasıklık, onlarla savaşmak ise küfürdür diyor. Günlük hayatımızda biz Müslümanlar olarak küfür ediyoruz, kötü söz söylüyoruz. Mesela şöyle örnek vermek istiyorum. Bir kişinin arkasından hem onunla ilgili işte bu adam şunu yaptı, bunu yaptı, şöyle etti, böyle etti gibisinden söyleyip bir de arada küfür söylediğimiz zaman küfür söylediğimiz için o kişinin günahını yükleniyoruz. Günah yükleniyoruz. Hem de arkasında konuştuğumuz için de ayrı bir günah yükleniyoruz. O yüzden konuştuklarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Güzel söz söylememiz gerekiyor. Özellikle öfkelendiğimiz zaman kendimize hakim olmamız gerekiyor. Çünkü öfkelendiğimiz zaman kendimizi frenleyemezsek küfür etme olasılığımız, ihtimalimiz daha da artıyor. O yüzden bu hususa dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca aile arasında küfür etmek ise çocuklarımıza kötü örnek olabiliyor. Mesela çocuğumuza şöyle de yapabiliyoruz. Çocuğumuza, torunlarımıza, yeğenlerimize fark etmez. İşte ya sen şuna şunu desene, bu küfür yani şunu desene, bunu desene gibisinden küfürler edilebiliyor. Bu hem çocuklarımızın ahlakını bozuyor, hem de çok büyük bir kötü alışkanlık yapmış olmuş oluyor. Bu gibi sebepler arkadaşlar tabii ki büyüdüğü zaman da arkadaşlar arasında da küfür etmeye sebep oluyor. Affedersiniz ama anne babaya kadar küfür edilecek dereceye kadar gelebiliyor. O yüzden bu hususa dikkat etmemiz gerekiyor. Güzel sözle sakince söylememiz gerekiyor. Mesela şöyle bir örnek daha örnek vermek istiyorum. Mesela küfür alışkanlık yaratır. Toplum içine girdiğimizde istemeden, isteyerek ya da istemeden de olsa bir küfür çıktığını, ağzımızdan bir küfür çıktığında o toplum içerisinde hor görülebiliriz. Prestijimiz sarsılabilir. O yüzden küfür edinmemeye şiar edinmemiz gerekiyor. Küfür çok kötü bir alışkanlıktır. Sözlerimi bu şekilde bitiriyorum. Rabbim güzel söz söyleyenlerden eylesin. Küfrü ağzına alanlar insanlardan eylemesin. Rabbim insanlarla iyi geçinmeyi, onlara güzel söz söylemeyi, onlarla iyi anlaşmayı nasip eylesin. El Fatiha.